Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Legend oynayacağız. Yani Ninja Efsanesi. Şu sesi bir kısalım. Maalesef ki bir tane şey vardı. İşte bir şey bir şey oldu. Ama silip yükleyince inşallah olur bu mobizen. Sanırım bir videom yayınlanmış da onu izlemeyi unutmayın ha. Yo. Bir de şey olacak arkadaşlar. Pet çekilişi mi ne olacak işte. Bu dark elementleri vermeyeceğim. Ama neyse arkadaşlar, orayı boş verin. Çekiliş olmayacak, şaka. <laughs> Arkadaşlar şimdi benim -6 karmam var. Bakalım ne alabiliyoruz? Hiçbir şey alamıyoruz. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey alamıyorsak bendeki adalar Tundra Island'a kadar çıkmış. Hatta Tundra Island değil, Eternal Island. İçerideki sesi boş verin siz ya. İçeride ses mi var cidden? İçeride ses yok diye biliyorum ama sizin yeri sanırım gelebilir. Ama şu Eternal Island'ı bir geçebilirsek çok güzel bir şekilde. Evet. Hop. Aa, bakın 84 SP çiğ veriyor bana. Baksanıza. 836 SP para var. Şey çiğ var. Çiğ. Ah kaburgalarım acıyor. Bakın kaç O verecek. O ne? Mi? Bakın bakın. Hoppa. 8 OC veriyor. Yani arkadaş bu nedir ya? 42 OC geliyor şu anda bana. Şu an deli gibi para atıyor.
Ortam paraya bakın hepsinin. Bakın bir elementim var siz. Aslında ben bununla katılmıştım YouTuber kararı almadan önce. Ama annem dedi ki oğlum istersen YouTuber ol. İşte YouTuber ol istersen. QI mı? QI. Quadrillion. QI mı? Bir dakika ya. Heh, tamam. Şarjı yoktu da bakın. Bakın bakın. Bakın bakın. Şarjına bakın. 416 şarjı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz izninizle başka oyuna geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ise Magnet Simulator'a geldik. Aynen arkadaşlar, çok güzel de oyun dondu. Oyun dondu. Heh, oyun dondu. Arkadaşlar oyun donuyor. Arkadaşlar oyun dondu. Heh, oyun çok ağır. Bakın benim petlerime. Ogre. Nerede benim diğer petlerim? Heh, yükleniyor. Bakın Lucky Dog var. Her şey var. Aha fancy var. Bak bunu. İki tane vardı bende. Hop şunu. Ne oldu değil mi? Bunu. Oh. Bence ya. Aynen aynen. Baksanıza. Kadroya bak. Ya hepsinden çok güzel ya. Şimdi geldik şapkalara. Hop. Hı. Tamamdır arkadaşlar. Baksanıza. Süper süper hızlıyım. Ya. Oh, pardon. Ya. Bir dakika. Evans. Evans vardı. Large Pumpkin of Large. 2500 baksanıza. 2 quadrillion şey var. Rebirth şey. Rebirth token'im var. Elimdeki mıknatısa bakın. Magnet Simulator ya bu. Unutunuz mu lan? Magnet Simulator'dayız. Bakın bakın. Bakın bakın, herkes şey topluyor ya.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Heh, geldim arkadaşlar. Hop Avengers. Oyun çok kasıyor ya. Oyun sandığımdan iki kat token mi? Oğlum bende kaç varsa sen diyorsun ki ben Pro Rebirth token Pro Rebirth yerine de geçmişim. Bende var bir Rebirth. Hop. Tamamdır. Buradan Rebirth atladık. Yani Rebirth token'i aldık. Yani tıpatıp Rebirth yaptık. Rebirth token'i aldık ve paramız yine sıfırlandı. Bu ya ben böyle aha. Süper Rebirth, let's do it. Bütün magnetler hızını kaybedeceksin diyor. Bütün backpack'lerini kaybedeceksin diyor. Bütün petlerini kaybedeceksin diyor. Bütün rebirth'lerini kaybedeceksin diyor. Ve bütün para olsun, coin olsun, bütün hepsini kaybedeceksin diyor. Bütün tokenlerini kaybedeceksin diyor. Bütün şapkalarını kaybedeceksin diyor. Yes değil mi arkadaşlar? Yes demem lazım. Yes de. Değil mi vallahi?
Bütün her şeyimiz gitti. Petlerim de yok. Tamam ya. Rebirthing. This might take a few seconds. Heh, çabuk ol. What? Ne oldu bana şu anda? Bilim. Bilim, bilim, bilim. 500 dolar verdi. Magnetim de gitti. Kasılacağım. Süper Rebirth'im var. Bana bakın. Herkesin sıfır Süper Rebirth'ı var. Benim bir tane Süper Rebirth token. Süper Rebirth. Kıyamazdım ya ama. 50K Rebirth mı? Bende var. Süper Rebirth. Bende var bir tane Süper Rebirth. Onu da buna harcadım. Bir dakika, bir dakika. Ben şuna vereceğim bütün Super Rebirth'ümü. Tamam. Super Token Upgrade. Super Token Upgrade dedi. Ve artık max şeyim 5 mi? Bir dakika, bir dakika. Şu lucky şeylerim gitmedi. Ben üzülüyordum lucky şeyim de gidecek diye ama. İnsan max request 4 5.
Canlı yayın mı?
Hı?
Canlı yayın mı?
Yok yok. Video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Yani şş, şş. Kandırıkçılar. Kandırıkçılar bana Süper Rebirth aldırdılar. Ben de oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Bakalım oluyor mu? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Az önceki kapasitem 5'ti değil mi? Pets'te. Bakın şimdi 7 oldu. Yani 7 tane pet takabiliyorum. Çok güzel bir şey. Ama şu lucky'ler gitmiyormuş. Arkadaşlar ben bunlar gidiyor diye maalesef birisine şey attım ama acceptlemedi. Decline yaptı. Yani trade'i kompletlemedi. Ama çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Siz Süper Rebirth yapacaksınız. Hemen yapın. Ama üzülmeyin. Bu lucky'ler gitmiyor.
Bakın şimdi heh. Tamam ya. Ben buradaki 1 milyonlukları bile geçmiştim ya. Rusty Magnet. Çok kötü bu. Bu çöp ya. Baksana. Oha, 350K'yı direkt doldurdu. Ne? 27 milyar mı? Ne diyorsun? Oha. Baksana az önce milyardaydım. Şimdi milyondaydım. Şimdi milyarlara çıktım. Oha, değil mi? Ben bunu neden almadım ya? Mal gibi onu aldım ya. Kaç veriyormuş? Tekte doluyor mu? 5 milyon mu? Arkadaşlar ben bunu alacağım. Neyse. Acaba hangisini alsam? En son Magnet'a bir bakalım. 1,5 milyar mı? Aldım lan. Aha. Lan oha. Oha, daha bismillah. Direkt dolduruyor çantayı. 65 trilyon, 98 trilyonum oldu. Oha, şu close shop değil. Arkadaşlar benden pet isterseniz, ben de pet yok. Şaka şaka var da. Şey işte bir şey bir şey. Ah pardon. Ah. Şu ekranlara bir şey bir şeyler oldu ama. Sen kaç veriyorsun? 2 kat Rebirth. 2 kat tokens. 2 kat Rebirth. 2 kat token. 2 kat Rebirth. Ne? 2 kat token. Arkadaşlar buraya hep basıyoruz. 27 milyon tokenim oldu. Arkadaşlar sizin oyununuz da kasıyorsa size çok güzel bir haberim var. Hep ekrana basın. Rebirth paranız varsa hep ekrana basın. O zaman direkt falan geliyor işte. Oha, quadrillion oldu lan. Ben yine tek başıma, arkanda şarkı vardı. Bir quadrillion ne satılıyor abi? Quadrillion dedim la. 75 quadrillion. 9 quadrilyondan ne ara 75'e çıktın? 280 milyar. Dual magnet. Ya bakın bakın be.
Ne ara kuatrilyona çıktım? Ne müzika da almışım ya. Q1 mi? 1 trilyon verdi bakın. Bir kere bassaydım 1,5 trilyon değil de 1 trilyon verecekti. Ben bundan alıyorum. Lava Wolf. Hemen bunu takıyoruz. Hiç güçlerine bakıp da takmıyoruz. Yani hiç güçlerine bakıp da takmamazlık yapmıyoruz. 1200 kere bak. 1000, 1200, 1600 kere rebirth yap diyor. Sana da 13.000 rebirth tokenini veririm diyor. Abicim ben token istemiyorum ya. Baksana. Allah Allah. Bu arada kayıt bir dakikası kaldı maalesef arkadaşlar. O zaman videoyu bitirelim. Hadi bakalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.